Bugün Raft oynuyorum. Daha önce oynadığım için gelişmiş görüyorsunuz beni de. Haberiniz olsun. Size en başta hangi kısımda olduğumu söylersem şimdi benim üzerinde durduğum par eşyanın altındaki kısmında. Oyunda bayağı bir geliştim. En başta. Yani siz yokken diyelim biz ona. Bayağı bir geliştim. Bayağı bir. Patateslerimi pişirdim. Yemeğim oldu. Ama benim bazı sorunlarım var. Ne de? Mesela ay unuttum da. Yine de çok önemli hala. Kova. Evet, kova. Bir tane kova. Hatta şey belki hatta şöyle bir şey yapacağım. Bundan çıkıp yeni oyununa başlayacağım en baştan, her baştan. Bakın uçaktayız. Uçakta öyle oturuyoruz. Bakın orada çocuk var. Çocuğu uyandırıyoruz. Dokunarak o uzanıyor. Daha sonra ister sarsıntı sırasında kemerlerimizi bağlayıp ve uçak kanadı yandığı için her şey birbirine giriyor. Uçakta uyanıyoruz tekrar daha sonra. Daha sonra bir bakıyoruz. Uçağın yarısı gitmiş, çocuk da gitmiş. Gözümüz yine kapanıyor.
Sesi biraz azaltsak iyi olur. Yani sesli kısmı geçti. Özür dilerim. Yukarıdaki kısmı gösterdiğim için. Bakın. Şimdi şurada bir tane simge var. Dokun. Bir... Şimdi rengi değişen. Ve şu an eşya avına çıktım. Ama hiç eşya bulamıyorum. Daha doğrusu yakalayamıyorum demek daha doğru olur. Burada bir sürü eşya var ya. Biz şu an e, en baştan başlamış gibi yapalım. İsterseniz. İsterseniz de şey yapalım. Eski halimdeki gibi ama şöyle bir şey, ama ben şöyle kararım kararımı şöyle verdim. Oyunu en baştan yeni öğreniyormuş gibi değil de eski halimde oynayacağım. Şimdi oyun bize öğretiyor. Bir tane şundan yap diyor. Ve yine eşya topla diyor bana. Birazcık daha eşya toplayalım. Bir şunlara bakalım da. İyi gelir diye düşünüyorum. Çünkü. Ve eşyalara bakalım. Plank beş, plank dört. dört tane tahtamız var. beş tane istiyor. iki tane rock istiyor. Bizde beş tane var. sekiz tane de seaweed istiyor. Bizde on üç tane var. Yani bize gereken sadece bir tane tahta.
Ve iki tane varil aynı anda alıyorum. Birazcık eşya, daha fazla eşya toplarsak işler daha kolay olur diye düşünüyorum. Birazcık da alanımızı büyütelim. Ama bizim için bir ip gerekiyor. O nasıl yapacağımı biliyorum. on yedi tane. Zaten ip, bunun için ip istemiş. Bunun içinde bir tane de etrafını bir şimdi biz bence onun dediklerine uymayalım. Çünkü zaten iş, olayı biliyoruz nasıl oynandı. O yüzden emirlere uymayacağız. Bence her şeyi zamanında yapmalıyız. Bir tane kap, üç tane tahta mı? Bir tane de kova yapalım. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu da şunu kovayla da suyumuzu alıp suyu koyalım. Şimdi bize bir tane tahta gerekiyor. Ve zaten bir tane tahtamız var. Bu nasıl iştir?
Ve sürekli bizden yemek istese de biz onları yaptık. Ve oyuncu susamadı, su gerekmiyor. Zaten su olduğu için suyu alıp içmeyeceğiz. Haber. <laughs> Çünkü bizde beş tane su, beş tane de balık var. Yani bize eşya gerekiyor hala. Eşya. Ve bir sürü eşya topluyoruz. Nasıl bir şans. Ama şöyle bir sorun var ki güç azaldı. Ve size bir soru. Bu oyun raft oyun. Raft, sizce raft'ın devamı gelsin mi gelmesin mi? Lütfen yorumlara yazın. Oyunda çok zengin olduk. Ama yine de oyunda eşya gerekiyor bize. Ve bize bir tane başlık yapayım. Bir tane de şey yapayım. Bütün seaweedlerimi ipe dönüştüreyim. Şimdi. Ve size bir soru daha. Başka bir tane raft oyunu da oynayalım mı? İn, yani başka bir raft oyunu mu oynayalım yoksa bu rafta devam mı edelim? Bunu da yorumlara yazın lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.